Masai Mara'da sabah oluyor. Kuraklık mevsimi başladı. Ceylanı olsun, geyiği olsun, karacası olsun. Masai Mara yakınlarında Polanta Gölü'ne su içmeye geliyorlar. Bunlar hep saygı duyduğumuz hayvanlar. Ceylan kurtların arasında. Onu gözleyen bir jaguar var.
Bugün e, kurbağa hayvanını tanıyacağız. Stüdyo konuğumuz e, kendisi bir Afrika dere kurbağası Kermit. E, kendileri otuz iki yaşında bir kurbağa hayvanı. Ne yapıyorsun lan şerefsiz? <laughs> E, efendim kurbağa hayvanı e, zıplar dalar gillerdendir. Yani uzaktan da e, sürüngen giller ile e, akrabalığı vardır bu şerefsizlerin. E, zaman zaman kendi aralarında kız alıp verirler. E, evet. Bunların e, ayakları kendinden perdelidir. Yani korniş veyahut da stor gibi falan böyle bir şeylere gerek kalmaz. E, Allah'ın bir mucizesi e, doğal perdeleme olayı vardır. E, kurbağa hayvanı e, genelde sinek, böcek, müsli, konfleks, tost gibi şeyler yer. E, mekanları e,